Ay ne iyi ettik de geldik.
Evet.
Tatil için fırsat arayanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
İlk kez Aksesli olanlar kazanıyor.
Yeğenim ne istiyor başka?
Gitar.
He. Bir küçüğü var mı acaba?
Ukulele. Ufak ufak bağışlar.
Gitar.
Aksesli düşünelim, harcarken kazanalım.
Sen de Aksesli ol, her 3000 TL ve üzeri harcamaya 600 TL, toplamda 6000 TL'ye varan çift para kazan.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla maydanoz döner, pizza lazza, salon burger,
Google. Keşfete. Ana. Sesli ara. Menü daraltıldı. Ara. Son arama. Web'de T. Menü. Keşfete git. TRT. Ferhat Solmaz, Durucan Derneği de. Mahmut, Web'de TRT, Mahmut Özdemir, Mahmut Cihanali, TRT, TRT Çocuk https://www Google TRT geç geç video oyun canlı TV canlı TV TRT.
Hiçbir kara parçasına kıyısı yoktur. Dünyadaki tüm denizlerin en azından bir bölümü kara sınırıyla belirlenirken Sargasso'nun sınırlarını okyanus akıntıları oluşturuyor. Okyanus akıntılarının izole ettiği deniz bu sayede kendine özgü ekosistemini korur.
Ege ile Gaga her gün senin kanalın TRT Çocuk'ta.
3 dakika 4 saniye. 19:50.
Haberin olsundan herkese mutlu akşamlar. Bugün 9 Haziran Pazartesi, Kurban Bayramı'nın 4. günü. Bir bayramı daha geride bırakıyoruz. Sevinçle kutladığımız nice bayramlar dileyerek ilk haberimize geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortaokul 8. sınıflara yönelik düzenlediği LGS sınavı yaklaştı. Lise eğitimine geçiş için çok önemli bir adım olan merkezi sınav 15 Haziran Pazar günü yapılacak.
2025 liselere geçiş sistemi LGS sınavı 15 Haziran Pazar günü yapılacak. Sınavla öğrenci
Aşağıdan yukarı doğru, geri. Ana sayfa. Ara. Düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Son arama, canlı TV. Keşfete gir. Canlı TV. Canlı TV. Canlı. TRT1 canlı izle, TRT1 ana haber. %0. %0. İlerleme çubuğu. Web görüntüleme.
Tüm Türkiye artık biliyor. Bu kapıdan içeri girenler kolayca ev, araç ve iş yeri sahibi oluyor. Yine bu kapıdan girenler şimdi İstanbul'da 2 adet daire ve 10 adet TOGG otomobilden birini kazanma şansı yakalıyor. Nasıl mı? Hemen Emin Evim'e gelin, yapacağınız her 1,5 milyon TL'lik sözleşmede bir çekiliş hakkı kazanın. İşte bu kadar kolay. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Bu reklam 0 saniye sonra bit.
Bosch geniş iç hacimli ve düşük enerji tüketimli X-Large, XX Large buzdolapları şimdi mutfak makinesi hediyeli. Bosch Home.com.tr ve Bosch mağazalarında.
Anneler günün kutlu olsun. Seni dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Seni dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum.
Akbank Mobil'in yenilikçi teknolojileriyle sana uyum sağlıyoruz. Sosyalleşmeyi seven Esra'yla Esra oluyoruz.
Kızlarla yemeğe çıkasım var ama malum ay sonu.
E hemen mobilden Akbank'la ol. İster artı para, ister taksitli avans kullan. Nakit ihtiyacını tek ekrandan kolayca çöz.
Kaleden çıktı. Abi burada kale. Vur abi. Kale boş. Kale boş.
Boş yok. Shell'in Boş Yok kampanyasında 31 Temmuz'a kadar tek seferde 1250 TL ve üzeri yakıt alarak kampanyaya katılan tüm Shell Club Smart üyelerine her alışverişinde 1000 TL'ye varan yakıt puanı hediye. Boş yok.
Şimdi bu atın içinde bekle bekle sıkılınca ne yapsın? Cips alıyor bir tane. Baktı ortam geriliyor. Sallıyor paketi aşağı.
Sallama ya. O zaman cipso mu vardı?
Yoktu. Ama olsa bu kesin yerdi. <laughs> Buyurun devam edelim. Bayrağı takip. Bahane arama. Cipse Cipso.
Bayrama özel bir içerikle karşınızdayız. Sizlerin çok sevdiği ve görünce sizlere bayram sevinci yaşatacak simalarla yarışacağız bugün.
Bugün bayram yalnızlar içinde mi öyle?
İlk defa katılıyorum, biraz heyecanlı.
Bu da mı gol değil hocam?
<laughs> Bayhan hep şaşırtıyor bugün de yarışmacı olarak.
Bence şampiyon çaydır.
Bu heyecan insana her şeyi yaptırır gerçekten.
X çarpı x eksi 1 bölü 2'dir bunun formu.
Wow.
4 çarpı 3 bölü 2. Evet.
Şimdi bir de çayın yanında lokum olsa da yesek diyormuşuz filan.
Haydi arkadaşlar lokum <laughs> Hem güzel hem akıllısınız.
Yok yok şaka yaptım.
Geldik 500 bin liralık soruya.
Çıtayı 1,5 milyona mı taşısam acaba?
Ay olabilir, niye olmasın?
Yani ulaşabildiğimiz rakama kadar ulaşmaya çalışalım.
3'te 3 Bayram Özel bugün TRT 1'de.
Efendim ana haberi noktalamak için huzurlarınızdayız. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Ana haberin ardından 3'te 3 Bayram Özel bölümüyle bu ekranda olacak. Mutlu akşamlar efendim, hoşçakalın.
8 dakika 50 kaydı.